Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Trump'ın kripto hamlelerinin yanı sıra Trump'ın yine önemli hamleleriyle birlikte Do Kwon iddiaları gündemde. Do Kwon ile birlikte Terra kısmında neler bekleniyor? Kriptodaki son durum neler olabilir? Bunları değineceğimiz bir video olacak. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız, like atmanız. Her gün yeni videolar, yeni içerikler ile birlikte sizlerle olmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olursak, destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Luna Classic fiyatları özellikle 3.01'in altına gerilemesiyle birlikte bir yataya düşmüştü ve bizlerin de destek seviyeleri olan 0,08'in altına gerilese de beklentinin yukarı yönlü olduğunu söyleyebiliriz ki özellikle bizlerin son zamanlarda gelen iddialar ile birlikte Do Kwon üzerinde yine önemli söylentiler ortaya çıkardı. Bunların etkisiyle birlikte yukarı yönlü hareketlilikler yaşayabiliriz. Eğer Trump ve Do Kwon'a yönelik bu iddiaları ile birlikte hamlelerin ekstrası olarak USD Classic Repeg de eklenirse bizlerin Luna Classic ve Terra coinlerinin ciddi oranda önemli hedeflere ulaşma beklentimizin olduğunu söyleyelim. Şu anda anlık olarak ilk hedefin 4.08'in desteğin koruması ve ortalama seviyelerde seyretmesi olduğunu da söyleyebiliriz. Gelişmelere hızlı bir şekilde bakacak olursak arkadaşlar, burada Trump'ın Silk Road kurucusunun af kararı imzalamasının ardından genel bir af çıkarma ihtimali Do Kwon iddiasıyla gelmişti. Ancak bunun sebeplerinden bir tanesi de Do Kwon davasının bir yıllık ertelenmesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu ertelenmesinin bununla örtüşeceği iddiaları da söz konusu durumda ki Zack Guzman da bu konuya dikkat etti. Do Kwon bir liste olmamasını şaşırtmıştı ancak Do Kwon'un da hali hazırda ceza almaması af konuşulmasını garipsiyoruz. Ancak Do Kwon davasında da önemli bir etki olması bekleniliyor. Davayı belki de bu yüzden, bu sebeplerle uzatıldığı da söylentiler arasında. Çünkü bildiğiniz üzere ABD iade süreci oldu ve ardından da bir yıl ertelendi. Bu kararlarda farklı farklı tabii ki fikirleri ortaya atmıştı. Ki Trump ve Luna kurucusu Do Kwon'un serbest bırakılmaya hazırlanıyor tweetleri de yine bizlerin gündemine düşen gelişmelerden birkaçı olarak kayda geçiyor. Bunun yanı sıra Luna Classic ve USD Classic cüzdanlarda da yine önemli transferler gündeme geliyor. Bunlar da tabii ki bizleri etkileyebilecek diğer unsurlardan bir tanesi beklenti. Özellikle Mega Boğa'da, özellikle bu Mega Boğa'nın hatta daha doğrusu Do Kwon ile başlaması da yine mümkün halde göründüğünü belirtelim. Hızlı bir şekilde Bitcoin fiyatlarına bakalım. Bitcoin fiyatları yine 100.000 doların üzerinde seyretmesi bizler için önemli arkadaşlar. Şu anda an itibariyle Bitcoin 104.000, 105.000, 103.000 bu bantlarda kendini yer edinmiş durumda.
Neredeyse bir 10 gün süredir bu süre içerisinde bu şekilde devam ettiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Bizlerin burada 110 bin dolar iddiaları var. 110 bin dolarların üzerinde tutulması, buraların üzerine çıkması bizler için net ve belirleyici olacaktır. Burada 110 bin dolarların üzerine çıkmasıyla birlikte tabii ki bunların ana nedenlerinde Trump tarafından olacak hamlelerdir ki Elon Musk da yine bunların içerisine yer almış durumda ki kripto yönelik önemli hamleler yapıyor. Bunu destekleyebilecek seçim kripto pozitif açıklamaları ve Fed'in faiz indirimiyle birlikte de 110 bin dolarların üzerine tutunabilir ki hatta 180 bin dolar iddiaları Trump başkan olmadan önce de söylenmişti. Bu ayın 3 ana başlangıç unsuru olarak da bunları net bir şekilde söyleyebiliriz. Ki şöyle hızlı bir şekilde yine ekstradan Elon Musk'ın ABD hükümeti verimliliği arttırmak için blockchain teknolojisi kullanımını araştırması, Grayscale kurucuların altcoin boğasına yönelik iki faktörü belirlemesi gibi önemli haberlerinde bizleri etkileyeceğini asla unutmayalım ve yatırım planlamalarınızı da bunlara göre yapmanızı önerelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak yine son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Her gün yeni videolar ile birlikte sizlerle olmaya çalışıyoruz. Destek olursanız seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.